Sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Bu video Afyonkarahisar İl Sağlık Müdürlüğü Hasta Hakları İl Koordinatörlüğü tarafından hazırlanmıştır. Amacımız halkımızın sağlık hizmetlerinden eşit ve kaliteli olarak yararlanmasını sağlamaktır. Hastalar haklarını nasıl korumalıdır? Bir sağlık kuruluşuna gittiğiniz zaman hasta olarak haklarınızın neler olduğunu öğrenin ve haklarınız ölçüsünde sorumluluklarınız olduğunu unutmayın. Sizin haklarınız olduğu gibi başkalarının da hakları vardır. Lütfen bu haklara dikkat edelim. Hakkınızı talep ederken nazik, anlaşılır ve saygılı olun. Sağlık kurumu, personeli ve prosedürler hakkında bilgi almak istediğinizde öncelikle o sağlık kurumunun internet adresi, halkla ilişkiler birimi ya da yöneticisinden bilgi alınız. Hastalığınızı, tahlil sonuçlarınızın ne anlama geldiğini, tedavinizi, ilaçları nasıl kullanacağınız konusunda bilgiyi hekiminizden, eczacınızdan ve ilgili hemşireden isteyebilirsiniz. Herhangi bir tıbbi girişim öncesinde neler yapılacağı konusunda bilgi alın ve işlemin yapılıp yapılmaması kararını buna göre veriniz. Tıbbi ve idari işlemler sırasında size saygı, özen ve hakkaniyetin gösterilmediğini düşünüyorsanız bunu hak ettiğinizi nazik bir şekilde söyleyebilirsiniz. Hasta gizliliğinin korunmasıyla ilgili önlemlerin alınmadığını görüyorsak, görevli personele bu durumu belirtiniz. Örneğin, muayene odasında tedavinizle ilgili olmayan kişiler varsa bu durumu doktora söyleyiniz. Sağlık kayıtlarınızı incelemek veya bir nüshasını almak istediğinizde tıbbi sekreterle görüşerek isteğinizi söyleyin. Sağlık kurumu ve çalışanlarıyla ilgili bir sorun varsa ne yapmalısınız? Hakkınızın ihlal edildiğini, mağdur olduğunuzu düşünüyorsanız, buna neden olduğuna inandığınız sağlık çalışanı ile münakaşa ve kavga etmeksizin öncelikle kurum içerisinde hasta hakları biriminde sorununuza çözüm arayın. Şikayete konu olan olayı, zamanını, yerini, olayla ilgili kişi veya kişileri, yaşadığınız sorunları ve olayı görenleri açıkça belirtiniz.
Şikayetinizi yazılı olarak yapın. Adınızı, soyadınızı, adresinizi, telefonunuzu yazmayı unutmayın. Şikayetin kayıta girdiği tarih ve kayıt numarasını alın. Çünkü sonucu takip için bu bilgiler gerekiyor. Şikayetinizle ilgili yapılan işlem tatminkar değilse bir üst kuruma, Sağlık Müdürlüğü, Rektörlük, Valilik, önceki şikayet dilekçenizin tarih ve sayısını vererek başvurabilirsiniz. w w w nokta saklik nokta gov nokta tr'den Hasta Hakları Bildirim Formunu doldurarak, Alo yüz seksen dört Sabim'i arayarak, İl Sağlık Müdürlüğü Hasta Hakları İl Koordinatörlüğümüzü arayarak şikayet, öneri ve teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günlere kavuşmanız için kaliteli hizmet anlayışı ile yanınızdayız.